Gri Kalem YouTube kanalı herkesten merhaba arkadaşlar. Ben sunucunuz Can Gadirli. Yeni bir yazar söyleşi programı hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü programımızda konuğumuz hayatın erken çağlarında edebiyat tanışmasının neticesinde günümüz genç şairlerin Erdoğan TÜRKEL ve en sonki şiir kitabı Mavi de bizlerle birlikte. Erdoğan, hoş geldin dostum.
Hoş buldum Can Bey. Nasılsınız?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim vallahi, ben de idare ediyorum çok şükür. Nasıl gidiyor? Hayat nasıl?
Allah, üniversite öğrencisinin hayatı nasıl olursa aynı şey.
Benim de aynı maalesef. <laughs> Benim de aynı şekilde ilerliyor. Biraz zor geçiyor ya. Ben son sınıfım.
Benim de son sınıf artık, bir de vizelerim yaklaşıyor. Yakın zamanda da ders çalışıyordum program öncesi. Evet.
Allah yardımcımız olsun.
Cümlemiz amin. Evet Erdoğan dostum, seni biraz tanıyabilir miyiz programa başlamadan önce?
Hı hı. Tabii ki kısaca geçeyim. Zaten çok kısa geçeceğim. 1999 doğumluyum. Elazığ doğumluyum. Hukuk Fakültesi son sınıf öğrencisiyim.
Abi 99-26 yaş diye hesapladım. Daha yolun yarısına gelmemişsin demek ki.
Yok, rayonun yarısına gelmedik.
<laughs>
<laughs> Daha kendimi genç hissediyorum hala. <laughs>
Zaten neticede yaş 35 yolun yarısı eder derler. Hazırsan ilk soruna başlıyorum o zaman. Dostum, seni pek çok kişi yazarlığa, şairliğe iten bir durum olmuştur. Hani birisi hayatımıza girmiştir, bize bir şey öğretmiştir veya bir hadise olmuştur, başımıza bir şey gelmiştir vesaire vesaire.
Evet. Hı hı.
Peki seni yazarlığa iten, özellikle de şairlik boyutunda yazarlığa iten şey ne oldu?
Aslında aklımda yazdıklarımı kitap haline getirmek gibi bir düşüncem yoktu. Bu alışkanlık bende tam olarak ne zaman başladı? Akın diye bir arkadaşım vardı, Akın Aktaş. Kendisine de buradan selamlarımı iletiyorum. Yazmayı da zaten önceden beri çok seviyordum ben. Yazardım önceden, şiirler falan yazardım. Sıraların üstüne biz Akın'la beraber şiir yazardık lise dönemlerimizde. Ondan sonra, ama şimdi böyle söylüyorum da gençler sıraların üstüne yazılar yazmasınlar. <laughs> Ondan sonra dostluğumuz daim olsun kendisiyle bu arada. Bir gün bana dedi ki Erdoğan dedi, sen bu yazdıklarını kitap haline getirsene. Ben de böyle uzun bir düşündüm. Sonra karar verdim. Yazdıklarımı ve yazmaya devam ettiklerimi tamamlayıp bir kitap haline getirdim. Tabii sadece bir kısmını. Sadece şiirler değil, aynı zamanda denemeler de yazıyorum. Ama ilk kitabım şiir olmuş oldu. Bence çok da güzel olmuş oldu. Aynı zamanda beni iten farklı olaylar, durumlar elbette ki var. Yazarlık yolunda teşvik eden bir dostum vardı. Sağ olsun. Her şey bu şekilde başlamış oldu. Niyetim bir serüven haline getirmek. Umarım da öyle olur. Amacım artık bazı şeyleri anlatabilmek, bazı insanları bu güzel yola teşvik etmek, bir konumda öylece durmamak, dünya üzerinde bir faydam olsun istiyorum Can Bey. İnsanları anlayabilmek, onlarla düşünce ve duyguları paylaşmak, çerçevesi saygı olan bir alanda tartışmak, bunun gibi şeyler istiyorum. Yazmak bunun için benim bence şimdilik en doğru yol.
Aa, çok güzel açıkladın aslında gerçekten yazmanın bir yerden sonra
İnşallah güzel açıklamışımdır.
Ee, Ben, ben ben çok beğendim.
<laughs>
Duygusal analizi ben çok beğendim açıkçası. Gerçekten yazmak, tartışmaktan ziyade gerçekten birisine bir şeyler öğretmek, fayda sağlamak, dünyada insanlara fayda sağlamak açısından çok değerli bir şey bence.
Hı hı.
Arkadaşına buradan gerçekten selam gönderelim çünkü bu dostluklar, bu arkadaşlar çok kıymetli oluyor.
Ben de kendisine selam.
Bir kez daha ben de bir zamanlar arkadaşlarımın desteğiyle bu yazı dünyasına girdim, edebiyat dünyasına girdim. Peki az önce bir şey
Vallahi bana destekleri çok mutlu ediyorum. Evet, evet, sözünü kestim, kusura bakma, devam et. <laughs>
Estağfurullah, hiç sorun değil. Peki az önce şey dediğini duydum. İnsanları olduğu yerde bırakmamak, bu konuda insanları teşvik etmek, başkalarını teşvik etmek tarzı bir cümle kurdun az önce. Peki bu alanda bir faaliyet gösteriyor musun?
Evet.
Faaliyetten kastım şu şekilde.
Hı hı.
Bir tanıdığını bir hikaye yazmaya, bir deneme yazmaya veya yazılan bir hikayeyi yorumlama tarzı bir faaliyetin oluyor mu bu konu hakkında?
Evet oluyor. Mesela ben arkadaşımın yanına ilk gittiğimde, ilk tanıştığımız zaman kendisi şiir yazmıyordu. Ben yazınca o da yazmaya başladı. Sonra beraber yazdık. Sonra o getiriyordu, okuyordu. Ben götürüyordum, okuyorduk. O beğeniyordu, ben beğeniyordum. Birbirimizle tartışıyorduk falan. Durum böyle ilerlemiş oldu. Yani ben düşünüyorum.
Evet.
Bence teşvik ediyorum. İnşallah da öyledir. <chuckles>
Aa, üzüm üzüme baka baka kararır. De birkaç şeyin önce bir hocamla yayın yaptığımızda şey yorumu gelmiş. Yazar dostluğu kurmak ve yazar dostluğu edinmek çok önemli diye ve bunu gerçekten başarmışsın bu konuda.
Hı hı.
Seni de tebrik ederim ve bu konuda kalemin ve serüvenin daim olsun.
Teşekkür ederim.
Bütün genç yazarların, ben de dahil olmak üzere hepimizin kalemi sivri olsun bu konu hakkında.
İnşallah, amin. <chuckles>
Peki dostum, hikaye yazarken ya da makale, deneme tarzı şeyler yazarken genelde hayatın kendisine ilham alırız. Peki senin şiirlerini yazarken, Mavi'de de şiirlerini yazarken ilham aldığın konular neler oldu?
Hı hı. İlham aldığım konular, vallahi açıkçası ben ilhama inanmayan birisiyim. Yani bunu söyleyeyim. O an içimden gelir, yazmaya başlarım yani. Bir nevi aslında ilham insanın kendi ruhudur. Kişi yazmak isterse daima kendisine bir ışık, bir yol bulur diye düşünüyorum. O her konuda böyle. Eğer ilham diye bir kavram var olmuş olsaydı ben seninle şu anda sohbet ederken yine bir ilhama ihtiyaç duyardım, öyle değil mi? Bir başkası bu düşünceye katılır veya katılmaz. İlhama inanmaya başlarsak eğer bazı şeylerin yapılması için hep bir ışık aramak zorunda kalırız. Oysa ki ben inanıyorum ki her insan kendi içinde aydınlıklar taşır. Ama başka yerlerde, başka zamanlarda aramaya devam ettikçe kimse gerçek ilhamı bulamaz. Öyle düşünüyorum. O yüzden ben ilhamı aramıyorum. Gelmesini de beklemiyorum. O bir şekilde gelip beni buluyor diyeyim.
Konuda bir zamanlar okuduğum bir şey şey demek. Eğer masanın başına yazı yazacağım diye oturursanız yazamazsınız. Size gelmesi gerekiyor.
<chuckles> Ben de öyle düşünüyorum.
Kesin.
Yani ben çok hani böyle şeylere takılan biri değilim. Öyle ritüellerim olsun, ilhamım olsun, öyle bir inancım yok yani, öyle söyleyeyim size. <chuckles>
Anladım ya, ritüel de aslında biraz da besleyen bir şey bana göre. Yazarı ya da yazı yazmaya, bir şey üretmeye çalışan bir insanı besleyen bir şey ritüel bana göre. Peki yani ilham biraz da yazı biraz da kişinin ruhunda vardır diyebilir miyiz? Yani kişinin hamurunda, kişinin ruhunda yazı yazmak vardır.
Hı.
Bu sava ne dersin peki?
Hı hı.
Nasıl yorumlarsın bu savı?
Kişinin ruhunda tabii ki vardır. Ben de öyle olduğunu düşünüyorum yani. Ne diyeyim? <chuckles>
Sen biraz hukukçu olunca senden biraz da böyle bir sağlamalı cevaplar bekliyorum işin açığı. Hani delil sunaraktan.
Vallahi o kadar yorgunum ki Can Bey.
Peki şimdi yorumlardan bahsetmek istiyorum biraz.
Can Bey.
Özellikle de bazı yorumlar çok önemli oluyor.
Evet.
Yapıcı, yıkıcı, eleştiri vesaire vesaire. Sen ne tür yorumlar alıyorsun yazdığın şiirlere ya da yazdığın denemelere, makalelere, hikayelere karşı nasıl yorumlar alıyorsun?
Nasıl yorumlar alıyorum? Bu benim zaten ilk kitabım. Sen de biliyorsun Can Bey. Ben bahsetmiştim. Her zaman bir işi yaparken yani inanarak ve gerçekten ciddiyetle yapıyorum. Bu her işim için böyle. Fakat biraz da gerçekçi olmak gerekiyor. İlk başta kitabı çıkarırken ben böyle bu tür okuyuculara ulaşacağımı, ne bileyim sizinle böyle yayın yapacağımı, böyle şeyleri hiç düşünmemiştim bile. Fakat hayat bazen beklentilerin üstünde gelişiyor. Bana gelen iyi kötü fikirlerin, düşüncelerin de hepsi çok değerli benim için. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Hepsini de gerçekten dikkate de alıyorum. Amacım da zaten insanların duygularına, hislerine dokunmak. Onlarla bazı fikirleri paylaşmak. Ben yazarken de sermaye gibi bir düşüncem zaten olmadı, olmayacak. Her zaman bir yerlerde bir faydam olsun, fikriyle çıktım bu yola ve bir insana bile dokunmak benim için başarıdır yani. Gelen yorumlardan da bunu az da olsa yaptığımı düşünüyorum. Yorumlar genellikle de güzel zaten. Güzel fikirler, düşüncelerle dolu. Herkese de buradan tekrardan teşekkürlerimi iletiyorum. Bana böyle bir konuşma şansını sunan sizlere de çok teşekkür ediyorum. Daha çok okuyucuyla buluşmayı da temenni ediyorum.
Allah rica ederim. Ben teşekkür ederim beni kırmayıp programa geldiğin için. İki cengaver <laughs> bir arada.
<chuckles>
Ve sana şunu söyleyebilirim ki ben bir ne zaman aldım seni? Haziran gibi yaz tatilinde almıştım Mavida'yı. Ve okuduğum zaman ben normalde şiiri pek anlamam. Şiir bana pek hitap etmez kolay kolay.
Hı hı.
Ama sendeki okuduklarımda cidden böyle kendimi bulduğum yerler olmuştu. Cidden yüreğime dokunan şiirler olmuştu bu konuda.
Bahsettiğim şey bu. İnsanları değiştirebilmek, insanların fikirlerini açabilmek, genişletebilmek.
Evet, evet.
Yani seni bile değiştirebildiysem bir kişi bileyse bu benim için büyük bir başarıdır.
Kesinlikle.
<chuckles>
Kesinlikle öyle. Bir kişi bir kişidir. Bir kişi dünyayı değiştirebilir.
Evet.
Bu konuda sana katılıyorum.
<chuckles>
Senin şiirlerini okuduğum zaman şey yapıyı fark ettim. Biraz daha serbest şiir yapısında yazıyorsun.
Serbest yazmayı seviyorum ya. Ben özgürlükçü bir insanım. <chuckles>
Onu soracağım. Özel bir sebebi var mı yoksa hani bu daha rahat geldi veya tecrübeden ötürü mü bu şekilde yazıyorsun?
Daha rahat. Tabii ki tecrübenin de vardır bunda payı ama ben daha rahat hissediyorum bu şekilde yazarken. Hani ben düşününce ben öyle oturup düşünüp de yazmıyorum. Böyle mesela gece uyuyorum, uyumadan önce. Böyle bir an aklıma geliyor, oturup yazıyorum bir seferde. Hepsini bir seferde yazmışımdır bu arada. Öyle ayrı ayrı yazmamışımdır. Hani, bir tane şair var ya, bir kelime için 25 yıl bekliyordu. Bende öyle bir şey yok.
Şey,
Ben direkt oturup yazıp çıkıyorum yani. Kafamın içinde ne varsa onları döküyorum.
bir kelime değil de iki satırlık bir şiir var. İki dörtlüklük bir şiir var. Necip Fazıl Kısakürek'in bir şiiri. Ne şeytan bekler sabahı ne de taze ölüyü mezar.
Hı hı. <unintelligible>
Daha hatırlamıyorum. Onlar hep aklımdadır da şu an.
Benim seni beklediğim kadar. <chuckles> Öyle bir şeydi.
Ha, evet, kimse beklemez seni beklediğim kadar.
<chuckles>
Dörtlü yazıyor.
Hı hı.
Daha sonra bir 7 yıl sonra da ikinci dörtlüyü yazıyor. Gelme artık istemem seni. Yokluğunda yokluğunda buldum kendimi. Gelsen de fayda yara etmez tarzı. Hatırlamıyorum şu an tam olarak da.
Onu bilmiyorum. O kısmını bilmiyorum. <chuckles> Yoksa sana yardımcı olurdum.
O ikinci dörtlük için 7 yıl bir süre geçiyor aradan, Necip Fazıl Kısakürek 7 yıl sonra yazıyor. Ya aslında biraz da yazarlığın, şairliğin veya edebiyatla uğraşmanın en güzel yanı da bu bence.
Hı hı.
Yani o kelimenin peşinden koşmak, o cümlenin, o tamlamanın peşinden koşmak çok keyifli oluyor bence. Ben çok zevk alıyorum. Yani
Ben de bir gün deneyeceğim. İnşallah bir gün bana da nasip olur. <chuckles> Bir şiir ama bak şey için yanlış söyledim, pardon kusura bakmayın.
ben-
Mavida'nın son şiiri var Mavida diye. Onda beklemiştim yani. Onda 1 hafta falan beklemiştim. 1 hafta 7 gün falan. Onu bir gün yazmadım.
arada bir naz yaptık o kadar ya.
<chuckles> Yani yavaş yavaş bende de bazen yoruluyorum çünkü ben de öğrenciyim sonuçta. Ders çalışıyorum. Mecburi yoruluyorum. Tamamen tamamlayamıyorum bir şiiri. Uyumak zorunda kalıyorum yorgunluktan dolayı.
Evet.
Maalesef ertesi gün tekrar devam ediyorum. Öyle olmuş oluyor. Hı.
Zaten en baştan fizyolojik ihtiyaçları karşılamak gerektiği için hani biraz da cidden zihni dinlendirmek gerektiği için beklemek, araya zaman koymak, araya bir uyku koymak çok önemli olabiliyor. Peki Erdoğan dostum, şeyi merak ediyorum.
Dinlemedim hiç.
Şimdi dediğim gibi her yazarın edebiyata başlamasında, her şairin edebiyata başlamasında bir etken vardır. Aynı etken yazıya başlamasının da sebebidir.
Hı hı.
Yani bu yazıya başlamaktan kastım edebiyat çerçevesi dışında atıyorum günlük tutmak, kendi düşüncelerini kaleme almak gibi şeyler vardır.
Hı hı.
Peki senin yazıya başlama sebebin ne oldu?
Hı hı.
Seni yazıya iten olay ne oldu?
Ne oldu? Yazma sebebim her ne kadar başlarda sadece bir alışkanlıktan ibaret olsa da başta da söyledim alışkanlık, hani ben yazarken alışkanlık diye yazıyordum. Sonradan bu alışkanlık bir fayda sağlama yönelimine dönüştü. Bireylerin toplumlara fayda sağlaması gerektiğini düşünüyorum. Tabii ki her yazılan her topluma fayda sağlamayacaktır. Fakat günümüzde dünya maalesef Can Bey gördüğünüz gibi kötü bir hal almaya başlıyor. İnsanlar daha az okuyor. Özellikle genç nesil, bizim neslimiz yoğunluğu hakaret olan dilleri tercih ediyorlar. İnsanlar okumaktan, öğrenmekten ziyade daha çok duyduklarına, ne bileyim çevresel faktörlere yöneliyorlar. Ben ise bunu değiştirmek gerektiğini düşünüyorum. Okumak bunu belki tamamen değiştirmez. Fakat değişim denilen kavramın yolunu açar. Önce kendi çevremden başlayarak kişileri okumaya yön vermek gibi bir amaç güdüyorum. Hepimiz daha iyi ve daha etkin bir dil, daha eğitimli, daha yüksek ve istikrarlı zihinlere ait olmalıyız diye düşünüyorum. Böyle olmasını da temenni ediyorum.
Çok doğru. Özellikle de gerçekten bizim nesil ve bizim bir altımız, iki altımız gelen nesil okuma konusunda gerçekten çok kıt bir durumdayız ne yazık ki.
Maalesef üzücü bir durum yani gerçekten.
Yani evet.
Böylece toplum da aşağı yönde hareket etmiş oluyor.
Maalesef o öyle o şekilde ve hani gerçekten ben de genç bir yazar olarak hani çevremde özellikle yakın arkadaş ortamımda kız erkek fark etmeksizin ne yaptın? Okudun mu kitabı? Sana bir hikaye göndermiştim geçen gün, ne yaptın onu? Deyip sürekli darlıyorum. Yani ufak ufak da olsa ve hatta her zaman arkadaşlarıma şey derim. Günde sadece bir sayfa. Bir sayfa kitap okursan yılda 365 sayfa yapar. O da ortalama bir kitaba tekabül eder.
Son söylediğinden böyle bir örnek vereyim sana son söylediğin cümleden.
Şey yapmaya.
Ali diye bir arkadaşım vardı bir gün Elazığ'a. Elazığ'a çok fazla kitap fuarları falan açılmaz. Yılda bir defa ya da 2 yılda bir defa. Neyse Elazığ'a gelmişti. Dedim Ali gel gidip bakalım kitap falan alırız. Gittik fuara, kendisi kitap okumaz bu arada. Dedim Ali sana da bir kitap alayım mı? Kendime aldım böyle 5-6 tane. Al dedi. Olur dedim, seç beğen alayım bir tane sana. Hani istediğini vereyim. O da okusun istedim. O da okumaya alışsın. Seçti bir tane aldı. Ona da aldım kitabı. Hediye ettim dedim. Buyur dedim. Oku. Dedim okuduktan sonra gel bana anlat nasıl bir şey olduğunu. Verdim Ali'ye, aradan bir yıl geçti. Bir yıl, bir ay önce falan oturduk beraber bir çay içiyoruz. Ya dedim Ali dedim sana verdiğim kitabı sen ne yaptın? Okudun mu? Ali diyor ki yok diyor ben o kitabı okumadım. Hala orada duruyor. <laughs> Kendisiyle biraz münakaşa ettik bu konuda. <laughs> Başımdan böyle bir olay geçti. Maalesef sen de haklısın. İnsanları okumaya teşvik etmemiz gerekiyor.
Kesinlikle öyle. Yani sen yaptığın durumu ben de yapıyorum. Kitap fuarı olduğumu ya da arkadaşlarım doğum günlerinde kitap hediye ediyorum onlara.
<laughs>
Bakalım yani bu yolun kervanının sonuna nereye gidecek? İlla ki yani bir şekilde bu kadar çabanın gayreti bir gün verecek kendi, gösterecek kendisini.
İnşallah yürür bu kervan.
İnşallah bakalım. Peki dostum, sana bir şey soracağım şimdi. Sen sanat için sanat mı dersin yoksa toplum için sanat mı dersin? Biliyorsun çünkü şiirde bir toplum için şiir yapanlar var, edebiyat yapanlar var.
Ha,
Yani toplum için edebiyat sanatçılar var. Bir de sanat için sanatçılar var.
anladım.
Sen hangi kulvarda kendini görüyorsun?
Hı hı. Ben bunun her iki tarafta da olması gerektiğini düşünüyorum. Biz insanlar sürekli iki kavram arasında sıkıştırılıp tercihler yapmaya zorlanmamalıyız diye düşünüyorum. İnsan hem topluma hem bireye hitap edebilir. Edebiyat da böyledir. Kendi yaşantılarımızdan kesitler sunup bunu topluma fayda sağlayacak bir ayna olarak kullanmak bence en doğrusudur. Bu dünya üzerinde sadece kendi çıkarlarımız uğruna yaşamıyoruz. Bu zaten bencillik olur. Sadece bireysel anlatı üzerinde duran sanatlar Bir zaman sonra da zaten ilgisini de nasıl desem yitirecektir. Çünkü kitap özelliği yok. Çünkü bir başkasını anlamamış oluyor. Sanatçı her zaman aydın olmalı, umut olmalı, gerçekleri bir şekilde anlatabilmeli. Edebiyat da Can Bey bir sanattır. Ve bu sanatın ışığını tam olarak insanlığın fayda sağlayacağı bir perspektifte tutmalıyız. Böylece hem birey hem toplum fayda sağlayacaktır. Tabii ki bu görüşe karşı olanlar olacaktır. Farklı görüşler olacaktır. Hepsine de saygım var. Lakin ben kendim bireysel olarak bireysel olan her şeye tamamen karşıyım diyebilirim.
Sen biraz da orta yolda ilerlemeyi tercih ediyorsun bu konuda.
Aynen öyle. Dengeyi sağlayalım yani. Adalet olsun. Ben hukuk öğrencisiyim. <laughs>
Evet ve buradan da bizi dinleyen, izleyen dinleyicilerimize şunu da açıklamış olayım. Sanat için sanat ve toplum için sanattan kastım şey, sanat için sanat daha ağır bir yazım dili, daha ağır bir betimlemeler kullanılıp sadece belli bir kesimin, halktan belli bir kesim, özellikle de bu belli bir kesim dediğim daha böyle eğitimli, zengin kesimin, özellikle de yurt dışı eğitimi almış kesimin anlayacağı şekiller, şeylerden bahsederken, toplum için sanattan bahsettiğim kısım ise yerel halkın, daha köy ahalisinin dahi anlayabileceği şekilde kelimeler ve cümleler kurma üzerine ilerleyen bir alan ve bu durum Türk Edebiyatı'nda Fecriyatı dönemi, Servet-i Fünun dönemi, Divan Edebiyat dönemi gibi farklı dönemlerde çok dile gelmiş bir durum. Erdoğan da şair ben genç yazarım derken bunu bir değinmek istedim bu konuya. Hem üst zümreye hem alt zümreye, hatta zümre olarak ayırmayayım, direkt herkese hitap edebilecek bir şekilde hem herkesin.
Tabii ki hepimizi hitap etmeliyiz. <chuckles>
Kesinlikle öyle. Hem herkesin anlayabileceği, herkese hitap edecek bir şekilde hem de duygulara ve düşüncelere dokunacak şekilde bence sanat yapmak gerekiyor, yazı yazmak gerekiyor. Ya bu yazıdan kastım her şeyi içerisine alıyorum.
Ben de öyle düşünüyorum.
Yani yazıdan kastım şiir, makale, senaryo yazımı, hikaye, deneme ve daha akla gelmeyen nice şeyler. Gazeller, kasideler vesaire vesaire.
Yani sınıfsal farklılıkları sadece dışsal özelliklerle değil, edebiyatta da ortadan kaldırmalıyız diye düşünüyorum.
Aynen öyle. Yani bütüncül yaklaşmamız gerekiyor. Edebiyat bütüncüldür. Edebiyat herkesi kapsar, her şeyi kapsar. Yani belli bir ket set vuramayız, belli bir sınır çekemeyiz bence oraya da.
Katılıyorum Can Bey.
Peki Erdoğan dostum, ritüellerim veya rutinlerim yok demiştin. Ama olsaydı nasıl bir şey olurdu?
Evet.
Hani tasavvuf bir düşün mesela. Olsaydı nasıl bir ritüelin olurdu?
Ben şimdi nasıl söyleyeyim sana? Rutin sayılır mı bilemem. Bahsetmiştim zaten bundan da bu arada. Rutin sayılır mı bilemem ama her zaman gece uyumadan önce yazarım. Bunu söylemiştim. Ama bu bir rutin midir bilemem. Sebebi belki gün içi saatlerinde hani daha yoğun oluyorum. Ders çalışıyorum falan olabilir. Ya da gece kendimi ve zihnimi daha rahat hissettiğim için de olabilir. Başka da farklı bir rutin denilecek bir şeyim yok. Zaten bahsetmiştim az önce de. Ben bu tür şeylere inanan biri değilim. Bir şeylerin sürekli aynı şekilde tekrar edilmesini de doğru bulmuyorum. Çünkü farklılıklar olmalı ki üzerinde çalışılan tüm durumlar sıradan olmasın, sıradanlaşmasın. Ben böyle olduğunu düşünüyorum.
Aynı derede iki kere yıkanmaz diyerekten
Aynen öyle. <chuckles>
soruyu da geçiyoruz ve bence hani rutin olmasa bir ritüeldir akşam vakti yazmak. Çünkü ben de akşam yazıyorum işin açığı. O konuda benim biraz rutinim, ritüelim gibi bir şey oldu.
Gündüz hiçbir zaman yazamıyorum sebebini. Yazamıyorum demeyeyim, yazmıyorum yani. Çünkü yazacak vaktim olmuyor.
Evet. Yani gece sana yazamayacaksam neyleyim akşama?
Aynen öyle.
<chuckles>
Vallahi bende de var bir şeyler de bakalım ne çıkacak benden.
Sende güzel şeyler var ya. Ben beğendim. <chuckles> Senin de kitabın vardı değil mi?
Teşekkür ederim efendim. Evet, benim de kitabım var. Kutuda Yaşayanlar adında bir romanım var. Şu an yakınında bir yere koymadım. Bir şey olsa gösterirdim.
İnşallah. Ben bakmıştım çünkü. Ben bakmıştım ya. Ben göz atmıştım ona. Seninki de güzeldi.
Teşekkür ederim. Onun da yorumlarını bekliyor olacağım o konuda da. Senin ve bütün okuyan okurların yorumlarını bekliyor olacağım dört gözle.
Buradan herkese tavsiye ediyorum okumalarını.
Çok çok teşekkür ederim. Bilmukabele.
Rica ederim.
Peki Erdoğan, şey soracaktım sana. Sıralara yazıyorum demiştin ki öğrenci arkadaşlarım sıralara yazmayın. Ve bu kağıda kaleme yazılıyor arkadaşlar.
Efendim? Evet, sonra. Hı hı.
Sıralara dokunmayalım lütfen. Peki
Telefona yazın. Ne bileyim, artık teknoloji gelişti.
kesinlikle öyle. Not defterlerine yazın vesaire.
<chuckles>
Alışkanlık oldu demiştin yazı yazma. Yazı yazma alışkanlığı nasıl edindin?
Hı hı.
Özellikle de zaten kitap okuma alışkanlığı edinmek ayrı bir şeyken sen daha da zorunu yazı yazma alışkanlığı nasıl edindin? Özel çapta merak ettiğim şey budur.
Yazı yazma alışkanlığı nasıl edindim? Hani biz ilkokullarda falan günlük yazıyorduk. Ben böyle başımdan geçen olayları falan yazıyordum. Hatta evde duruyor. Keşke yanıma alsaydım ya. Böyle küçük bir günlüğüm var ilkokuldan kalma. İçinde bir sürü yazı var. Ara sıra açıp bakıyorum. Biraz saçmalamışım ama ilkokul zamanından sonuç olarak. Ondan sonra hani hep öyle bu şekilde ilerledi. Bu şekilde yazmaya devam ettim. Alışkanlığım böyle olmuş. Böyle devam etmiş yani. <chuckles>
Evet ve gerçekten o günlükleri günlük tutmayı hafife almamak lazım. Dediğim gibi günde bir sayfa kitap okumak ve günde bir sayfa günlük yazmak gerçekten çok büyük şeylere doğurabiliyor, o şekilde söyleyeyim.
Hı.
Ve mikro alışkanlıklar bu konuda gerçekten çok önemli oluyor. Ve yine geçen yayınlardan bir tanesinde izleyicilerimiz belki hatırlarlar. Bir hocamız şey demiş, bizim WhatsApp grubumuz var. Günde 2 sayfa kitap okuma grubu. Herkes günde bir kere 2 sayfa okuyor ve okudum diye rapor atıyor demişti. Ve bu çalışma benim çok hoşuma gitti gerçekten. Çok takdir ettiğim bir çalışma. Ben onun yarısını demişim.
Okumak insanı geliştiriyor.
Yani günde bir sayfa okuyun demiştim ben bütün arkadaşlarıma.
Okuyunca insan hem zihni rahatlıyor, hem ruhsal olarak rahatlıyor, hem bazı sorunların üstesinden gelebiliyor yani.
Kesinlikle.
O sorunları bir kenara atıyorsun kitap okurken.
Kesinlikle öyle. Peki sen?
Kitabın içine giriyorsun, başka bir kahraman oluyorsun, ne bileyim. Kitabın içinden biri olmuş oluyorsun. Kendi dış hayatını bir tarafa bırakmış oluyorsun. Böylece zihnin de rahatlıyor diye düşünüyorum.
Kesinlikle sana katılıyorum. Hani diyar diyar geziyoruz yani. Gerçekten gitmediğimiz yerlere gidiyoruz. Görmediğimiz yerleri görüyoruz.
Ama bir ara bıraktım okumayı. Böyle bir sene falan hiç okumadım. Bazı sorunlardan dolayı olabilir. Sonra tekrar başladım okumaya. Okumak güzel ya. Herkese de okumayı tavsiye ediyorum.
Aynı şekilde ben de öyle. Ben de öyle. Peki Erdoğan dostum, senin bu Mavida'yla, şiir kitabın Mavida'yla okurlarına vermek istediğin spesifik bir duygu veya düşünce var mı? Ana fikir var mı?
Mavida'yla beraber mi yoksa Mavida'nın dışında olabilir mi?
Genel hani Mavide kitap diye onun üzerine gitti ama hani farklı bir deneme yazdım, hikaye yazdım tarzı bir şey dersen onlara da kabulümdür.
Mavida'nın dışında ben zaten bir deneme kitabı yazmayı düşünüyorum. Bunu önceden de söyledim. Yazdım, bitmek üzere de biraz geç çıkarmayı düşünüyorum. Çünkü benim bir okul hayatım var. Önce kariyer hedefimi doğru ilerletmek istiyorum. Ondan sonra o kitabı da çıkarmak istiyorum. Ondan başka ayrıyeten başka bir konuya değineceğim. Benim için önemli çünkü.
Tabii buyur.
Öncelikle tüm insanlığın bu kadar etkin ve sistemli bir rekabet sisteminden kurtulması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bu bizi sürekli savaşa itiyor ve biz insanlar tarihten ders almış olsaydık silahlar değil sevgiyi üretirdik. Ve bu yeni dünya maalesef ölenler ve öldürülenler, en çok zarar görenler çoğunlukla çocuklar oluyor. Hiçbir din, hiçbir dil ve hiçbir inanç, ideoloji veya etnik bir köken bir çocuğun öldürülmesi için sebep olmamalı diye düşünüyorum. Hangi coğrafyada olursa olsun bir yerde bir çocuk ölüyorsa, eziyet görüyorsa veya ailesinden uzak yaşamak zorunda bırakılıyorsa o coğrafya, yani o bölge, orası cehennemdir. Orada insanlık yitirilmiştir. Aynı zamanda olan zulümlerde seslerimiz birine gür birine çıkmıyorsa bu da biz insanlığımızın, insanların vicdanının taraf olduğunu gösterir. Ve tarafı olan vicdan, vicdan değildir diye düşünüyorum. Yani bu kadar üzücü de konuşmak istemezdim. Bu son konuşmayı da böyle yapmak istemezdim. Fakat gerçeklerin de bazen acı tarafları vardır. Sevgiyi, insanlığı doğru olan, sevgiyi, insanlığı ideoloji olarak alan, kutuplaşmayan, farklılıklara saygıyla bakabilendir. Gelişen ve geliştiren olabilme yolunda çalışmaktır modern olmak. Ben böyle olduğunu düşünüyorum. İnsan olmanın, aklı ve vicdanı çalıştırmanın gereği de budur. Biz modern olma tanımını maalesef zihinsel olarak değil, sermaye olarak, fiziksel olarak ele almışız. Sürekli bir döngü halinde belirli bir kalıplara sıkışmış kalmışız biz insanlık olarak. Bu hapishaneyi de maalesef bizler yarattık. Bu hapishaneyi de yine bizler yıkabiliriz. Konuyu çok da uzatmak istemiyorum. Bu dünya üzerindeki her coğrafyaya insanlık diliyorum, sevgi diliyorum. En çok da okuyan ve gelişen toplumlar diliyorum. Size de bana bu konuşmayı yapabilme şansını verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Ağzına sağlık, yüreğine sağlık. Gerçekten hani biraz moderniteyi kelimesini biraz yanlış anlamışız. Evet, hani son eklemek istediğim bir şey var mı diye soracaktım. Az bir zamanımız kaldı. Zaten son konuşmanı yaptın galiba.
Son eklemek istediğim Gri Kalemlere ve sana Can Bey, bana bu yolu açtığın için çok çok teşekkür ediyorum. Herkese güzel günler, güzel hayatlar diliyorum.
Gri Kalemler adına ve kendi adına teşekkür ederim. Hem programa geldiğin için hem güzel bir yayın çıkarttık. Hem güzel olduğunu düşünüyorum.
Hı.
Ben çok keyif aldım seninle sohbet ederken, konuşurken.
Ben de çok keyif aldım bu arada. İnşallah bir gün karşılıklı oturup bir çay içeriz. <chuckles>
İnşallah o günlerle gelecek. Bu arkadaşlık, bu yoldaşlık devam ettiği sürece yazar dostluğu çok ayrı bir seviyededir çünkü. Tamam, okul arkadaşlığı, lise arkadaşlığı ayrı bir seviye, yazar arkadaşlığı ise bambaşka bir seviyedir bu konularda.
Onu da göreceğiz. Bir yazarla karşılıklı çay içmiş olacağım. Hiç.
Kesinlikle öyle.
<chuckles>
<laughs> Bilmukabele. Son olarak tekrar söyleyeyim, eklemek istediğim bir şey var mı? Ya da son bir soru.
Çok teşekkür ediyorum tekrardan. Soru mu? Soru sormak istiyorsan sorabilirsin.
Kısacık, çok merak ediyorum çünkü. Senin okuma konusunda gelenekselci ele kitap alıp okuyandan mısın yoksa tabletten e-book, e-kitap şeklinde okuyanlardan mısın? Çok kısa alayım bu cevabı, sonra ufaktan kapanışa geçelim.
Ben mi? Ben ikisini de okuyorum bu arada. Bak arkamda bir sürü kitap var.
Hı hı.
Şu an hepsini gösteremiyorum ama ikisini de okuyorum. Mesela bazı kitaplar elimde olmuyor. Hemen e-kitabını buluyorum. Bulmak çok kolay artık teknoloji geliştiği için. Buluyorum, hemen okuyorum. Çoğu kitabı e-kitap olarak okumuşumdur. Elimde olmayan kitapları bu şekilde geçenlerde Ulusların Düşüşü diye bir kitap vardı mesela. Çok okumak istiyordum. Ne yapayım, ne yapayım dedim. Buldum. O şekilde okumaya başladım. Şu an onu okuyorum bu arada. <chuckles>
İyi bakalım, keyifli okumalar.
Teknolojide çözümler tükenmez deyip.
Tabii ki.
<laughs>
<laughs> Teknoloji bu yüzden var zaten. Güzel kullanırsak dünya ve bizler daha da gelişir.
Kesinlikle öyle. Evet, değerli dinleyiciler ve izleyiciler, bugün genç şairlerimizden Erdoğan TÜRKEL ve şiir kitabı Mavide bizlerleydi. Pek çok farklı konudan bahsettik. Biraz edebiyatın toplumla ilişkisinden, edebiyatın geçmişimizle, geleceğimizle ve şu anki ilişkimizden. Bir yandan da iki üniversite öğrencisi, iki genç, birimiz şair, birimiz yazar. Velhasıl kelam, er meydanı satırlar arası olan iki genç cengaver yayın yapmaya çalıştık, program yapmaya çalıştık. Sürçülisan ettiysek affola. Bizim için çok keyifli bir yayın oldu. Umarım siz de dinlerken ve izlerken çok keyif almışsınızdır. Bir sonraki yazar söyleşileri, şair söyleşileri programına görüşene kadar esen kalın, edebiyatla kalın efendim.